Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün telepati challenge yapıyoruz. Yani telepati yoluyla aynı şeyleri seçmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu konuda gerçekten başarılı olacağımı düşünüyorum ve uzun zamandır da denemek istediğim bir şeydi.
Bu arada abicim gerçekten aramıza ne kadar çok duvar da girse seninle aynı şeyleri seçeceğime inanıyorum. Neden sizce?
Ya sonuçta bu iş tamamen beyne bağlı. Ben odaklanacağım ve aynı şeyi seçeceğimize inanıyorum.
Hadi bakalım görelim.
Bunu deneyimlemiş olacağız.
Ben hazırım.
Evet, hazırsak o zaman alalım mı hemen?
Alabiliriz.
Evet, önümüze üç tane seçenek geldi.
Üçünü de bayılarak yiyorum.
Normal şartlarda buna bayılırım. Abimin de neyi çok sevdiğini biliyorum ama burada arkadaşlar önemli olan şu ki
Neyi sevdiğimiz değil.
neyi seçeceğimiz olmamız.
Aynı şeye odaklanıyor olmamız.
Hani neyi seçmemiz gerekiyor burada? Baktığında üçünü de yeriz değil mi abi?
Ya birine böyle aşırı çekiliyorum ve beynim sanki gerçekten onu seçeceğini düşünüyor.
Benim mi onu seçeceğimi düşünüyorsun?
Göreceğiz.
Öyle bir şey yok ama ikimizin de ortak yönde buluşmamız lazım.
E ne yapayım ama yani şu anda sana?
Anladın mı?
Üçünü de Pınar çok seviyorum ama ya bir tanesi net o diyorum. Bence sen de onu seçeceksin.
Ama hani sevgiye göre mi yapılıyor? Sevgiye göre... Gö gö Sen benim sevdiğimi mi seçtin şimdi?
Yok, ben bir taneye odaklandım. Gerçekten ondan başkasını düşünemiyorum şu anda. Sen de benim düşünceme odaklan şöyle be.
<laughs> Odaklanıyorum.
Biraz şu hareket ettir bakayım, sese odaklanacağım.
Abi hepsinin aynı zaten sesleri.
Doğru söylüyorsun.
Saçmalıyorsun. Tamam, ben de seçtim.
Ben de seçtim. Ya çok merak ettim.
<laughs> Ben de çok merak.
Gösterelim mi? Ya! Direkt ilkinde seçmiş olmamız mükemmel bir şey.
Evet.
Vay be, bu gerçekten oluyor galiba.
Evet. Oluyor ve gerçekten gittin en sevdiğini seçtin ama.
Bak sana yemin ederim ben bu ikisini de çok seviyorum. Hani
Biliyorum biliyorum ben de hatta çok seviyorum hepsini ama bunu seçeceğini biliyordum, hissettim.
bunu ne gösterecek biliyor musun? Bundan sonraki ellerde de eğer böyle giderse gerçekten ya kardeş olmamızdan dolayı ya aramızdaki bağdan ya bir şeyden beyinlerimiz ortak yani.
Ama bir şey söyleyeyim, normalde de öyle değil mi? Bazı cümlelerimizi birbirimizin tamamlıyoruz.
O zaten öyle. Harbiden ikiz gibiyiz.
Evet. O yüzden telepati gücümüzün iyi olduğunu düşünüyorum. Devam edelim bakalım.
Evet arkadaşlar, diğer tura geçmeden bu arada hala videoyu beğenmediyseniz aşağıdan beğenip abone olursanız çok mutlu oluruz. E hazırsak o zaman diğer tura geçelim.
Evet.
Taratatam, önümüzde meyveler var. Of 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 Pınar.
Ya üçünü de seviyorum. Abimin sevdiğini de çok iyi biliyorum, neyi sevdiğini ama bu işler sevgiye göre değil sanki abicim, değil mi?
Sana bir şey söyleyeceğim. Asla, asla şunu sana söyleyeyim. Benim seveceğime odaklanma. Tamamen benim beynim neyi düşünüyor şu an ona odaklan. Bak şu an bir taneyi düşünüyorum, tamam mı?
Evet, ben de. Neyi düşünüyorum mesela? Acaba neyi düşünüyorum şu an?
Bak hatta belki en sevdiğimi seçmemişimdir bile. Yani şu an bir taneyi seçtim ama.
Tamam, ben de seçtim.
Of bilmiyorum. Şöyle bir yesem falan diyeceğim de anlaşılır. O yüzden hiç arkadaşlar bu işte kopya falan yok. Göreceğiz.
O zaman gösteriyorum ben.
Direkt seçiyor muyuz? Tamam ya, benim seçeceğim belli zaten.
Ben bunu seçtiğini düşünüyorum ve sana telepati yoluyla da gönderdiğini düşünüyorum.
Eğer aynısı çıkarsa bu arada deliririm arkadaşlar. Hani ikide iki gidiyor olacağız. Bakalım o zaman. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Üç.
Yalan!
Aa!
İnanamıyorum.
İnanamıyorum.
İnanamıyorum. Bak yemin ediyorum şoktayım. Bu gerçek olamaz.
İkimiz de kirazı seçmişiz.
Normal mi bu? Nasıl bu kadar iyi gidiyoruz bilmiyorum.
Aa, helal olsun abicim.
Bak yemin ederim şoktayım.
Çak.
Arkadaşlar muazzam, ikide iki gidiyoruz şu ortadaki şeyi kırmadan. Umarım diğer tura geçebiliriz.
Evet. Ay çok heyecanlandım.
Konuşamıyorum. Bir de böyle hepsini biliyormuşuz.
Hemen devam etmemiz lazım şu an.
Vallahi bu, bu Guinness rekoru falan olur yani.
Hepsini bilebiliriz.
Hadi o zaman diğer tura geçelim. Oo.
Seç.
Önümüzde evet üç tane şarkıcı var.
Hani. <laughs>
İnanamıyorum.
Vallahi şöyle ki hani bu insana aşık birisiyim. Bu çok iyi biliniyor sanırım ekip tarafından. <laughs> Ama burada birisi daha var. Abim onu da çok seviyor. Yine de tabii ki tabii ki evet.
Aslında üçü de çok iyi. Yani üçünü de çok seviyorum.
Heh.
Of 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 of. Üçte üç yaparsak gerçekten çok şaşıracağım ya.
Ben de şaşırdım.
Böyle bir ilerleme yok.
Aslında ben şaşırmayacağım. Gerçekten bunu bekliyordum. Bunu bekliyordum yani.
Ben direkt kaldırıyorum, gösteriyorum.
Ben daha Pınar'ınkini görmedim arkadaşlar. Sadece kaldırmadan şunu söylüyorum. Hem beynen hem de kalben bunu seçiyorum. Umarım aynısıdır.
Kesin bu, kesin bu.
Bir bakalım.
Evet.
Al işte.
Kesin dedim ama.
Çak.
Gerçekten.
Pınar ve Burak farkı mıdır?
Evet, sanki öyle bidir. Ay.
Yorum bile yapamıyorum şu anda. Sanırım gerçekten telepati diye bir şey var. Şu anda öyle gözüküyor. Bakalım.
Hadi bakalım. Diğerini alalım o zaman.
Evet, şu anda içecek turundayız. Bu bir tık daha zor olabilir. Aslında çok da zor olacak bir şey yok. Yani burada favori diye bir şeyim yok benim. Bence Pınar'ın da yok.
Aynen öyle. Hepsini içerim.
Olsa da onunla da alakalı bir şey değil.
Hiç sıkıntı değil. Bu beni biraz zorlayacak ama biliyor musun?
Evet evet beni de şu anda.
Gerçekten zorlanıyorum şu anda seçmekte.
Şimdi Pınar, ben bir tanesini açacağım, tamam mı? Şöyle bir sesine odaklan. Şöyle bir içeyim diyorum.
Allah Allah.
Bakalım.
Hadi aç bakayım, dinleyeyim.
Kopya olmaz çünkü aslında hepsi aynı ama şimdi ben içerken sanki sen içiyormuşsun gibi düşün, tamam mı?
Gözlerimi kapadım, dinliyorum.
Evet.
Ay yara yara.
Hisset o tadı, tadı hisset böyle.
Yara yara gitti bu. Buldum neyin o. <laughs> Bu telepati değil, bu kopya oldu biraz ama hissettim.
Diyorsun.
Sonuçta iki seçenek var. Ben bunu asitli olarak yorumladım. Bu iki seçenekten arkadaşlar bir tanesi ve ben abimin bunu seçtiğini düşünüyorum. Çünkü en sevdiklerinden birisi olabilir gene ya.
Pınar ama en sevdiğimi düşünerek yapmadım. Gerçekten beynim ona odaklandı. Ben de içince sanki sen onu hissettin. Hazırsan kaldırıyorum.
Hissettiğim bu. Gösteriyor muyuz?
bir, iki, üç.
Kaldır. Vallahi aynısı.
Aynısı.
Evet.
Mükemmel, dörtte dört gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bir tık daha belki Pınar'ın benim içerken o hissiyatımdan anladığı bir şey <laughs> olabilir. Ama neticede dört dört gidiyoruz. Bakalım bu başarımızı oyunun sonuna kadar devam ettirebilecek miyiz? Hazırız.
Aa tabii.
Diğer turumuz gelsin. Evet arkadaşlar, şu anda üç tane dondurma var önümde. Bu arada kesinlikle en sevdiğimi seçmeyeceğim. Gerçekten ilk önüme geldiği saniyede zaten birine aşırı odaklandım. Yani bunu artık ne dersiniz bilmiyorum ama bu net telepati ya. Eğer Pınar da aynısını seçerse...
Ben bir şey söyleyeceğim. Üçü de zaten benim favori dondurmam. O yüzden de hani böyle bir seçim yapmalık değil. Gerçekten ben de direkt gözüme kestirdiğimi seçeceğim. Direkt hem de. Ve bu, bence o çıkacak. Eminim yüzde bir milyon. Bir milyon eminim.
Bir dakika, gerçekten çok büyük konuştun.
Eğer yanlış çıkarsa var ya burada atarım kendimi yerlere. Gerçekten atarım.
Şöyle düşün, çok iyi gidiyoruz. Arada tabii ki de beynimizin o an frekansının uyuşmadığı an da olabilir. Bu çok normal ama ben de birine çok odaklandım ya.
Evet.
Olur diye düşünüyorum yani.
Tamam, bir elini koy seçtiğini o zaman abi.
Koydum. Sen de koydun mu?
Ben de koydum. Hazır mıyız? Gösterme.
Hazırız ya. Hani bilmiyorum, budur diye düşünüyorum.
Tamam o zaman hadi gösteriyoruz.
Ah be! Olmadı bak, odaklanamadık Pınar.
Aa!
Olmadı. <laughs> Nazar boncuğu diyelim, tamam mı?
İnanamıyorum.
Bir sonraki el daha da çok telepatiye odaklanacağız. Birbirimize böyle beyinsel mesaj gönderelim.
Tamam. Tamam.
Diğer tura geçebiliriz. Ay ay ay.
Abi direkt baktığım gibi.
Üç tane efsane şehir, üç tane tarihi eser diyeyim.
Çok güzel. Çok güzel. Direkt baktığım gibi beni çeken bir şey.
<laughs> Beni çeken bir şey var. Çok zorlandım şu an.
Şimdi Pınar senden sadece bir şey isteyeceğim. Sadece odaklan, tamam mı? Elini onun üstüne koy.
Evet.
Şöyle bir senin beynine odaklanmak istiyorum.
Hisset, beynimdeki dalgaları sana gönderiyorum. Geldi mi?
Evet geldi ve bir tane elimi koydum ben de.
Öyle mi?
Evet.
Ben de.
Hazırsan.
Öncesi mi?
Evet.
Tamam.
Şimdi birbirimize gösterelim.
Gösteriyoruz.
Hazırsan.
Aa!
İşte bu!
<laughs> Yemin ediyorum işe yarıyor bu telepati.
Şoklarımı yaşıyorum Pınar, biliyor musun?
Aa! Çünkü ben çok korktum Boğaz Köprüsü'nü göstereceksin diye.
Boğaz Köprüsü zaten apayrı bir güzellik ama bu farklı bir şey ya.
Ya zaten.
Bu tamamen beynin odaklanmasıyla alakalı.
Bu evet.
Az önce o eli onu yapmayı unuttuk. Yani dondurmada böyle bir tık birbirimize odaklanmadık. O yüzden onu kaçırdık.
Aynen öyle.
Mükemmel gidiyoruz. Devam edelim. Evet, şu anda önümüzde üç tane ev var arkadaşlar.
Ev mi abicim? Bunlar kocaman villa, mis gibiler.
Doğru, aynen villa.
Vallahi ben üçünü de seçmek isterdim arkadaşlar. Elimde olsa üçünü de isterim. Ama maalesef ki burada telepati yoluyla aynı şeyi seçmek zorundayız.
Pınar, bu elde ben şu anda bir tanesine odaklanıyorum. Tamam, benim hissettiğin şeyi hissetmeni istiyorum.
Ben de ama bir tane hissettim abi. Önüme geldiği gibi. Onu ne yapacağız?
Öyle mi?
Arkadaşlar ben bunu seçtim. Ama bir telepati yoluyla bir konuşmayı deneyeceğim Burak Bey'le. Bakalım onu seçmiş. Ona göre belki şekillenir.
Bir elini şöyle bana ver. Bir gözünü kapat ve sadece onu düşün. Ben tekrardan bir gözden geçireceğim. Ben yine aynısındayım ya. Evet.
Tamam mı? O zaman tamam abi seçtin seçtim. Ben bunu seçtim. Ben de değiştiremedim şeyimi.
O zaman kameraya gösteriyoruz.
Gösteriyor muyuz? Bunu seçtik. Evet.
Bakalım aynısı mı? Hazırsan bir, iki, üç.
iki, üç.
Ah be, farklı seçmişiz.
Ya ama sana bir şey söyleyeyim. Bak yemin ediyorum aklımdan geçti o.
Bir benim mesajım geldi ama sen yine böyle...
Bir geldi ama ben bunu bir seçmek istedim. Demek ki bundan istiyorsun. <laughs>
Diğer tura geçelim. Evet arkadaşlar, önümüzde üç tane renk var. Bunda tutar ya. Pınar, çok iyi odaklanalım, tamam mı lütfen?
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben bunda zaten direkt aklıma bir şey geliyor.
Bir gelmesin, senden bir ricam. Geldiyse de o kafandaki rengi gözünü kapat ve içinden o rengi tekrar et, tamam mı? Ben de...
Aa çok mantıklı, tamam.
Evet.
Hadi.
Şu an ben de gözümü kapatıyorum. Tamam.
kırk kere tekrarladım. Evrene bile mesaj yolladım.
Bakalım, ben seçtim.
Seçtin mi ki? Ben niye gözüm kapalı hala konuşuyorum?
Hissettim yani senin... <laughs> Açabilirsin gözünü.
Gözüm kapalı konuşuyordum. Ben bir tanesini seçtim.
Pınar. Yanılmayalım, gözünü seveyim, çok iyi gidiyoruz.
Umarım budur ya.
Yani ben bu videoda gerçekten telepatinin olduğunu artık hissediyorum.
Ben de hissediyorum abi. Seçtin mi?
Ben seçtim evet. Senin beynindekini de hissettim diye düşünüyorum.
Of.
Hazır mısın?
Tamam. Hazırım galiba.
Hadi kameraya gösterelim.
Bu.
Ay çok merak ediyorum. Birbirimize gösterelim.
Aa, inanamıyorum.
Pınar! Şak!
Gerçekten işe yarıyor.
Hayatımın yemin ederim şokunu geçiriyorum şu anda.
Ay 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 ay. Her şey bundan sonra telepatiyle.
Canlarım bu arada evet.
Mesajlaşmak yok arkadaşlar. Telepatiyle yapalım bence.
Yani kardeş olduğumuz için mi yoksa herhangi bir iki kişi bunu da yap- yapınca acaba tutar mı bilmiyorum.
Ay evet evet. Ben çok merak ettim ya.
Ama çok iyi bir uyuşma var.
Evet abicim.
Bundan sonraki ellerde de o şeyi böyle tekrar edelim. Bu gerçekten işe yarıyor. Çok heyecanlıyım. Diğer tura geçelim. Evet arkadaşlar, önümüzde üç tane çikolata var şu anda. Yani bu kadar iyi gittiğimiz için bunda da başarılı olabileceğimizi düşünüyorum.
Heh.
Sadece bir tık böyle daha soft, sakin, beynimize odaklanmamız gerekiyor.
Değil mi?
Bu sefer ben sana beyin e, nöronlarına enerji yollayacağım abicim.
Evet, şu anda üç ürüne de bakıyorum şöyle ayrı ayrı.
Bak en sevdiğim mev sevdiğim yok bak, tamam mı?
Evet.
Burada üçünü de seviyoruz şimdi, hakkını yemeyelim. Ama benim aklımda bir tane gözüme oturdu.
Evet.
Bu gözüme oturanı şimdi sana ışınlıyorum.
Benim de öyle oturdu. Yani şu anda sanki
Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Işınlıyorum.
transa geçiyor. Tamam, bana bir hissiyat geldi. Bir tanesini...
Geldi mi? Bir, bir kendine geldin mi?
A İşte aynısı çıkarsa var ya delireceğim yani burada.
Titreşim hissettin mi? Ben de bu arada.
Of.
Şunu dedim arkadaşlar bu arada.
Ben de şunu demiştir diye hissediyorum. Beynime o şekilde bir mesaj geldi. Göreceğiz zaten.
Tabii mesaj iletildi. Tamam mı?
Onun ismi kafamda dönüyor yani böyle. Rengi olsun, şeyi olsun.
Allah Allah.
Enerjisel olarak direkt onu seçiyorum. Hadi bakalım o zaman birbirimize gösterelim.
Hadi.
Yıkıldım.
Ya. Kalk git bu masadan ya.
Gerçekten. Ben niye kalkıyorum, sen kalk git. Yorulduk yorulduk. Dur şimdi.
Abi ben
Beynini dinlendir. Bir boşalt beynini. Tamam mı? Bir sonraki...
ben yanlış yaptım bir yerde bence. Damak derken ağzımdan yanlışlıkla Milka falan mı çıktı?
Olabilir. Olabilir ya, çok normal. Sonuçta biz de arkadaşlar bu tarz telekinezi mi diyeyim ya da ne bileyim bu telepati işlerinde yeniyiz ya. İlk defa hatta hayatımızda deniyoruz.
E, tabii ki de ben burada ilk defa böyle saçma sapan şeyler yapıyorum. Belki de doğru da yapmıyorum.
Şöyle düşün. Evet, belki de bunu çok uzun süre yapan insanlar bu konuda çok daha başarılı oluyordur. Yani ilk denemeye göre muazzam gidiyoruz.
Tabii ki.
Ne diyorsun, diğer tura geçelim mi? Hadi geçelim.
Geçelim geçelim.
Evet arkadaşlar, önümüzde üç tane kuru yemiş var. Pınar, sakin ol, tamam mı? Beynini bir şeye odakla.
Odakladım bile.
Gözünü kapat, ben de kapatıyorum.
Kapattım bile.
Of, şöyle ellerimi üzerinde gezdireceğim. Hangisi enerji olarak daha bana iyi hissettirirse onu seçeceğim.
Ben seçtim.
Ya şuna bir çekiliyorum ben arkadaşlar.
Şu. Acaba Pınar şu an onu mu gösteriyor bilmiyorum.
E bence onu seçtim biliyor musun?
Ya bu sefer enerjini alabildiğimi hissediyorum nedense, biliyor musun?
Öyle hissettim. Öyle mi?
Evet.
Öyleyse böyle. Hadi bakalım aç. Aç.
Aç.
Aç da yiyelim hadi.
Göster aynısı.
Ya bak işte doğru yolda ilerliyoruz demek ki.
Şöyle beyniniz biraz yakın kalsın. Diğer turlarda da başarılı olalım. Pınar, çok iyi gidiyoruz ya.
Yap. Evet. Helal olsun bize.
Çok iyi değil mi hayatım?
Çok iyi.
Mükemmel gidiyoruz.
Evet hadi bakalım.
Şöyle biraz gözlerine bakayım. Biraz daha enerjini alayım.
Gözlerinin yeşili şu an gözlerimin yeşili oldu. Anladın mı?
Evet.
Yani göz renklerimiz bile değişti.
Şöyle bir parmak basayım, enerjini alayım gerçekten.
<laughs> Ya saçmalama.
Aldım o enerjini, tamam. <laughs> Diğer tura geçelim.
Abi en zorlandığım yerdeyim şu anda.
Pınar. En zorlandığım yerdeyim. Arkadaşlar şu arabalara şöyle bir bakın.
Abi bunun için yer değiştirmemiz lazım. Oturduğun yerin enerjisini almam lazım. Anladın mı?
Diyorsun.
Evet. Şimdi bak bir tane seçelim birlikte, seçmeye çalışalım. Sonra oturduğun yere geçeceğim.
Evet.
Oturduğun yerin enerjisini alacağım. Doğruyu seçeceğim. Anladın mı?
Bu yaptığımız challenge boyunca Pınar şöyle bir şey düşündüm. Gerçekten hepsine şöyle bir bakmak gerekiyor. Emin ol bir tanesine enerji olarak daha çok çekiliyorsun.
Aynen.
Tamam mı? Şu an benim için önündeki üç spor arabaya da bak, tamam mı?
Mesela, mesela. Çok baktım hem de çok.
Teker teker. Önce atıyorum birine bak. De ki hayır bu değil de mesela, örnek veriyorum.
Ah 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 ah. Hayır bu değil. <laughs>
Mesela ben olmayanı söyleyeyim arkadaşlar. Buna hiç enerjisel olarak yükselemedim. Bu değil.
Ben de buna, ben de buna, buna. Kesin, kesin bu arada abim de bunu eledi.
Acaba şu anda ne gösteriyor? Şu anda iki tanesi arasında çok kaldım. Daha Pınar'ın enerjisini alamadım. Beynine odaklanamadım.
İşte bak abi diyorum ya, bence yer değiştirelim.
Tamam.
Öyle bir de bakalım enerjiye.
İyi o zaman bir parmağını şıklat, yer değiştirelim.
Hop buradayız.
Şu anda ben artık Pınar'ım.
Evet. Ben de Burak'ım arkadaşlar.
Pınar Bilir oldum. Buraya daha önce oturmuştu, şöyle enerjisini şey yapayım.
Vallahi oturduğu yerin ısısını aldım. <laughs> Hissediyorum şu anda neyi seçmek üzere olduğunu.
O havanın sıcağındandır.
Havanın sıcağı.
Of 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 of.
<laughs> Abi bir kere neyi elediğini çok rahat biliyorum, tamam mı? Onun enerjisi bana geldi.
Değil mi?
Tamam gel bir daha elini tut. Ben bir tane tuttum, tamam mı? Bunu sana şimdi ışınlayacağım.
Evet.
Işınlıyorum. Şöyle birazcık.
Pınar yapamıyorum, alamıyorum.
Yolladım ama yolladım.
Dur, tamam geldi. Tamam geldi şu anda o.
Tamam ben seçtim bir taneyi.
Pınar bana çok güzel yolladın. Şimdi ben birini arkadaşlar kişisel olarak daha çok beğeniyor olabilirim ama burada önemli olan Pınar'ın enerjisi. O enerjiyi bu sefer Pınar bana yolladı ben yollamamdansa ve ben aldım.
Ya vallahi son turda arkadaşlar yolladığım enerji doğru çıksın. Enerjimi oturtturduğumu düşünüyorum. Yerleri bile değiştirdik. Artık bu yüzden tutacağına eminim abicim.
Evet.
Bence doğru olanı seçiyoruz.
Evet, ben de mesela kişisel favorimdense senin yolladığın enerjiyi tercih ediyorum. Onun ismi kafamda şu anda yankılanıyor. Lütfen bilmiş olalım, lütfen, lütfen. Birbirimize.
Hadi.
Yes!
Vallahi işte bu!
İşte bu!
Kırdık duvarları gel.
Yes! Pınar duvarlar!
Ay duvarları kalktı, havaya kalktı arkadaşlar.
Yes!
Tebrikler, gel sarılayım.
Pınar!
İnanamıyorum abi. Başarılı olduk.
Bak hala şoktayım şu anda, elim ayağım tutuyor arkadaşlar.
Ay çok mutlu oldum.
Ne demek ya? Bu kadar tur içinde sadece sanırım iki tanesinde enerjimiz uyuşmadı. O da çok normal, beynimiz yoruluyor. Burada belli bir süre içinde çekiyoruz.
Aynen.
Mükemmeldi. Ne düşünüyorsun?
Vallahi doğru. Çok iyi gittik. Gerçekten bunu çözdüğümüze inanıyorum.
Çözmek ne kelime?
Hele şu sonuncusu beni o kadar şaşırttı ve gerçekten doğru çıktı ki.
Evet.
Enerjileri doğru kullanmışız arkadaşlar.
Ay muazzam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sonuna kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.